Ölmeden önce izlemeniz gereken yüz film. yetmiş dokuz numara A Separation. İran sinemasının bir zirvesi varsa iki bin on bir yapımı A Separation o zirvenin kendisidir. Orta üst sınıftan bir çift boşanma kararı alınca adam Alzheimer hastası babasına bakmak için gündelikçi bir kadın tutar. Günler sonra yaşanan bir olay ve akabinde gösterilen tavırlar filmin itici gücüne dönüşür. Farhadi her filminde yaptığı şeyi yine yapıyor. Önce biz seyircilere eksik bilgiler verip kişilerin olay ile ilgili beyanatlarını izletiyor. Bu sayede biz insanların olayları kendi gözünden değerlendirmesi üzerinden doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Biz hakikate ulaşmakla meşgulken yönetmen çaktırmadan bireyi, ahlaki değerleri, toplumun gerçek yüzünü, cinsiyet ve sosyal sınıflar arasındaki çatışmayı ve insan doğasını ifşa ediyor. Usta yönetmen keskin ve zekice kalemiyle bizi her defasında bir şekilde yaralıyor.